Merhabalar. Pamukkale ilçesinin Karataş köyündeyiz. Görmüş olduğunuz alan çukur mevki olarak geçiyor. Her taraf büyük, kocaman çam ağaçlarıyla dolu. Denizler buraya piknik yapmaya geliyorlar. Fakat bizim geliş nedenimiz çok farklı. Neden biliyor musunuz? Bu büyük çam ağaçları arasında bir tane çam ağacı var. İşte bu görmüş olduğunuz çam ağacı, özelliği çok büyük. Kısaca da hikayesi var. Hemen anlatayım. Çanakkale Savaşı'dır. Ortalık karışmıştır. Burada yaşlı bir kadın vardır. Üç tane de oğlu vardır. Yaşlı kadın buralarda eker biçer ve oğullarının askere gitmesi gerekir. Çocuklarının ellerine kına yakar, onları uğurlar. Ama uğurlamadan önce üç evladının saçından birer tutam keser ve işte bu görmüş olduğunuz ağaca çiviler. Ve der ki, oğlum siz oradayken ben bu tarlalarda çalışıyorum. Ara sıra gelir bu ağacın altında sizlerle konuşurum. Sizlerin kokusunu duyarım der. Çocuklar da peki anacığım der, ellerini öper ve giderler. Aradan bir zaman geçer. Yaşlı kadın buraları ekip biçmeye geldiğinde bu ağacın altına gelir ve tekrar evine gider. Aradan günler geçer, bir gün bir bakar ki en büyük oğlu bu ağacın altındadır ve beklemektedir. Annesi gördüğünde çok şaşırır ve çok büyük sevinç yaşar. Koşarak gelir ve oğluna sarılır. Oğlum der, hoş geldin. Diğer kardeşlerin nerede? Büyük oğlan başını biraz öne eğer ve anacım der. Artık sen bu ağacın altına gelme. Çünkü biz şehit olduk der. Bu haber karşısında anne çok duygulanır, adeta yıkılır. Ama ağzından şu önemli kelime dökülür. Vatan sağ olsun. İşte bu görmüş olduğunuz çam ağacının en büyük özelliği budur. Ve buradaki o üç şehitin saçları halen durmaktadır. Gelmek isteyenler, görmek isteyenler Karataş piknik alanındaki bu çam ağacına gelip halen çivili olan şehitlerin saçını görebilirler.